Herkese merhabalar. Bu videoda sizinle bir derdimi paylaşacağım. Bir konu anlatmayacağım. Yani bir konu anlatacağım da uykusuzluk problemini, uyuyamama problemini rahat rahat bir zaman sınırlaması olmadan içimden geldiği gibi anlatmak istiyorum. Neden? Çünkü bunu günlük hayatta birilerine anlatmak karşı taraf için çok sıkıcı. Çünkü sıkıcı bir konu. Yani ben de uykusuzluk problemi çekmiyorsam herhalde kimseninkini dinlemek istemezdim. Konu çünkü kendisi sıkıcı ama bu çekenler çok iyi bilir ki gerçekten büyük bir sorun. Uykusuzluk insan hayatını kalitesizleştiren, yaşam kalitesini düşüren bir sorun. Umuyorum ki bu videodan sonra zaten ben bir psikolojik yardım falan almayı düşünüyorum. Bu sorunu çözmek için. İnanıyorum ki buradan böyle bir sinerji yaratacağız. Biz bu uyku problemini çeken, uykusuzluk problemi çekenler olarak burada birbirimize yardımcı olacağız. Ve buradan hep birlikte kurtulacağız. Bu şeyden, illetten hep birlikte kurtulacağız. Şimdi hemen uykusuzluk problemi bende ne zaman başladı? Biraz oradan bir başlamak istiyorum. Hatırladığım kadarıyla, yani ilk nerelerden başladı onu düşündüğüm zaman aklıma gelen, dershaneye giderken, henüz üniversiteye gitmemişken dershaneye giderken deneme sınavlarından önceki gün uyuyamadığımı hatırlıyorum. İşte o zamanlar gizli stres var galiba, işte sınav heyecanı falan filan diyordum. Hatta üniversite sınavından önceki gün de uyuyamadım. Erkenden işte duşumu aldım, ılık sütümü içtim. Yani bak demek ki o zamanlarda da bir çaba var. Yani bir uyuyamama korkusu var ki, uyuyamayacağım korkusu var ki bir hatırlıyorum. Yani böyle saat 10'da yatağa girdim erkenden falan filan. Saat 3'te daha uyuyamamıştım. İşte annem yoğurtlar yediriyor, rahat sakinleştirmeye çalışıyor falan filan. En son saat 3.30'da iki şişe değil, iki kadeh şarap içirdi. Dik şunu dedi. Hızlı hızlı içirdi. Öyle uyuyabilmiştim. Sınavdan bir gün önce öyle gittim. Öyle uyudum yani. Sonrasında üniversite dönemi var. Üniversite döneminde zaten böyle bir düzensiz bir hayat. Hani uykuya çok dikkat etmediğimiz bir dönem. Sabahlara kadar oturduğumuz bir dönem falan. Ama hiçbir sınava uyumadığımı hatırlıyorum. Sınava uyumadan gittiğimi hatırlıyorum bütün sınavlara. Sonrasında zamanla birlikte, zaman geçtikçe bu benim hayatımda kronikleşmiş bir sorun haline geldi. Nedir bu? Yaşayanlar zaten biliyor ama böyle bir kendim bir anlatayım. Çünkü anlamıyorlar yani bunun problemi çekmeyenler ve çok kıskanıyorum. O insanları o kadar kıskanıyorum ki mesela ailem ya da işte arkadaşlarım falan böyle anlamıyorlar. Diyorlar ki uyu yani. İşte diyorum ki mesela diyorum ki ya ben çok uykusuzum, işte çok uykum var, başım ağrıyor, çok uykum var falan. Mesela diyorlar ki tamam geç uyu.
O kadar basit geliyor onlara. Yani ne kadar güzel bir şey. Nasıl büyük bir zenginlik bu. Hiç bilmiyorlar. Uyuyamama diye bir şey bilmiyorlar. Ha bu arada bunu da çok sonradan öğrendim. Ne kadar doğru bilmiyorum ama uyumak, uyuyabilmek öğrenilen bir şeymiş. Yani yemek yemek gibi, bilmem ne gibi sonradan öğrendiğiniz bir şeydir. Eskiden mesela çocuklar ağlarken işte şey derler ya işte yeğenlerimde falan da olurdu böyle. Hani ağlıyor işte ya uykusu var falan derler böyle çocuğun uykusu geldi. O zamanlar derdim ki mesela ya uyusun o zaman. Meğer çocuk uyumayı bilmiyormuş. Yani biz uyumayı sonradan öğreniyormuşuz zamanla. Benim tahminim o ki ben o uyuma yetisini hayatımın bir yerlerinde kaybettim. Yani nerede bilmiyorum ama ben bir yerlerde bu beceriyi kaybettim. Artık vücudum onu unuttu. Şimdi nasıl oluyor bu? Genel itibariyle şöyle. Özellikle şöyle fark ettim. Eskiden öyle olduğunu düşünüyordum. Yani diyordum ki ertesi gün benim bir işim varsa, bu arada iş dediğimde çok önemli bir şey de olabilir. Çok önemsiz bir şey de olabilir. Yani bir uçuş da olabilir. Mesela sabah 9'da uçuşum vardır. Zamanlı saatli bir şey var. Mesela ondan bir gün önce ben uyuyamam mesela. İşte sınav varsa zaten uyuyamazsın. İşte duruşma, mesela şimdiki hayatımdan örnek vereceksem işte duruşmam vardır sabah işte 9'da ya da işte 10'da falan. Tamam, o bende bir stres. Hele bir de nispeten böyle yani böyle bir önemli bir atraksiyonlu bir şey varsa o sabah mümkün değil, zaten uyku hayatımdan tamamen çıkmış. Onun haricinde gün içerisinde isterse 5 dakika böyle bir kestirme varsa o gece zaten uyku diye bir şey zaten yok. Ne kadar yorgun olursam olayım, ne kadar uykum olursa olsun uyuyamıyorum. Uykuya geçemiyorum. Bendeki sorun şöyle tezahür ediyor. O uyku, yani geçişi yapamıyorum. Uykuya geçme anını beceremiyorum. <coughs> Yani böyle çok yaklaşıyorum bazen. Hani tam böyle kendimden geçecek gibi oluyorum falan filan. Sonra zihnim beni yakalıyor. Mesela artık o kadar travmatik bir şey ki uyuyamamak. Çekenler ne demek istediğimi çok iyi anlayacaklar. Yani böyle her gün mesela uykuya geçerken bir maça çıkıyormuş gibi. Hani böyle içten içe hani çaktırmadan stres olmamaya çalışıyorum ama hani becerebilecek miyim? Hadi bakalım bugün olacak mı falan diye giriyorum yani o yatağa. Ya da işte gün içerisinde bir yerlerde kestiriyorsam. Aklınıza bu arada yıllar yıllar yıllardır bu sorunu çekiyorum. Yani aklınıza sadece böyle yatak gelmesin. Şimdi tanıyanlar biliyor, ben işte oyunculuk da yapıyorum. Hani işte dizilerde vesaire oynadım. Mesela şöyle şeyler olurdu işte. Setteyim ve çok uykusuzum ve sahnemin işte 5-6 saat sonra benim çekilecek. Benim sahnem 5-6 saat sonra alınacak. Belli ki set uzadı falan. Oyuncular şöyle yapar. Oyuncular orada uyur. Uykun varsa uyursun. Orada böyle gayet uyuyabileceğin işte koltuklar, rahat rahat şeyler falan filan var. Herkes uyur. Yani uyumak, uykun varsa uyursun. Bunu herkes yapar. Mesela ben yapamıyorum onu. Yapamazdım.
Yani o yüzden hani sadece yatağı düşünmeyin. Günlük hayatınızda her yeri düşünün, her şeyi düşünün. Havalimanlarını düşünün, ne bileyim tatil yerlerini düşünün. Her yer. İnsanlar koltukta bile uyuyabiliyorken en rahat pozisyonda yatakta bile uyuyamama gibi bir şeyden bahsediyorum. Ha bu arada laf buraya gelmişken şeyi de söyleyeyim. İnsanların çoğu çok iyi niyetle, benim ailem, arkadaşlarım da bunu çok yapıyor. Çok iyi niyetle tavsiyelerde bulunuyorlar. Ama yani tavsiyede bulunurken işte atıyorum Melisa çayı iç, papatya çayı iç, düşünme. Ya da işte mesela ya telefona bakıyorsun. Sen telefona bakma uyursun. Ya bu öyle bir şey değil. Bunu yapan insanlar, canlarımız, ya bu öyle bir şey değil. Yani ben mesela işte 15-16 yıldır muhtemelen bu problemi çekiyorum. Yani tabii ki de bunların hepsini denedim. Ya ben neler neler yaptım. Yani meditasyon mu yapmadım, tütsüler mi yakmadım, papatyayı mı yemedim. Yani bırak çayı. Hani bunların hepsini yaptık ya da işte kendi kendine düşünme düşünme falan filan ya da telefonsuz, hiç telefonu elime almadan geçirdiğim günler biliyorum. Sırf o gün uyuyabileyim falan diye. Hiçbir işte televizyon, teknolojik hiçbir uyarıcıya maruz kalmadan falan. Bu böyle bir şey değil. En azından benimki için yani gelinen seviyede benimki artık böyle bir şey değil. Benimki artık travma, uyuyamama fobisi, uyuyamama fobisinden dolayı zaten uyuyamama vesaire. Hayatı çok kalitesizleştiriyor. Yaşam kalitenizi çok düşürüyor gerçekten. İşte duruşman vardır, önemli bir görüşmen vardır, setin vardır, biriyle buluşacaksındır, bir aile toplantısı vardır, bir şey vardır ve senin enerjin işte uykusuzluktan dolayı düşük oluyor. Arkadaşlarınla bir şeye gideceksin falan. Mesela ben hiçbir tatil yolculuğuna, hiçbir şeye hani böyle normal arkadaşlarım gibi uykumu alıp çıktığımı hiç hatırlamıyorum. Çünkü işte sabah 6'da yola çıkacağız mesela birlikte. Tamam, benim 6'ya kadar uyumam. İşte yolda uyumam, bilmem nerede uyumam gibi. Buradan şöyle bir şey algılanmasın. Yani hiç uyumuyorum. İnsomnia böyle günlerce öyle bir şey değil. Tabii ki de uyuyorum. Hatta uyuyabildim mi de iyi uyurum. Ama genel itibariyle istediğim zaman ya da uykum olduğu zaman uykuya geçmekten bahsediyorum. Daha doğrusu geçememekten. Ben kısa yani geçici bir çözüm olarak, çok böyle reklam gibi duracak biliyorum şu an ama yemin ediyorum bunu öylesine anlatıyorum. Zaten bu tıbbi bir şey mi? Yani bunun reklam olmaz herhalde. Durun önce bir anlatayım ne olduğunu. Biraz da kötüleyeceğim zaten. Şimdi vücudumuzda melatonin diye bir hormon varmış. Bu hormon gece 11 ile 5 arasında, ben böyle videolarımda ellerimle ilgili çok şey alıyorum ya. Ellerim çok büyükmüş. Büyük yani. Büyükmüş derken sanki hiç görmemişim gibi. Böyle çok dikkatinizi dağıtıyormuş. Şöyle yapayım. Yavrum. Vücudumuzda melatonin diye bir hormon var. Bu hormon 11 ile 5 arası gece vücutta salgılanıyormuş. Özellikle işte kansere karşı iyi bir hormon. <laughs> Alın. Kansere karşı koruyucu etkisi var falan filan. İşte vücuda da uyu talimatını veren bu hormonmuş. Şu ışığı açsam ya.
Neyse. Vücuda uyu talimatını bu hormon veriyormuş. İşte ben de okudum, araştırdım. Bir iki bilen arkadaşıma sordum falan. Bunun takviyesini alıyorum. Şimdi melatonin hormonunun takviyesini alıyorum. Hakikaten de uyutuyor. Yani o uykuya geçişi yapıyor. Ama bunun da şöyle bir dezavantajı var. Ben bunu almadan önce internette çok okumuştum. İşte ertesi gün sersem yapıyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Dedim ki içimden, ya sabah buz gibi bir duş alırsın. Güzel bir kahveni çakarsın falan. Hiçbir şey olmaz. Kendime gelirim yani. Uyanırım. Uyanamama halini yani saçma geldi bana. Sersemlik atarım diyordum bir şekilde. Yok ki hakikaten de ertesi gün sersem oluyorsunuz. Sersemlikten kastım da şu. Yani her an böyle bir uyudum uyuyacağım, keşke uyusam falan modunda oluyorsunuz. Özellikle tam attığım zaman ben o yüzden uyumam gerekiyorsa yarım atıyorum. Şöyle bir şey, melatonin diye, melatonina diye bir şey. Hani bunu öneri olarak söylemiyorum. Şu an böyle bir şey yapıyorum ama ben benim sıkıntımın psikolojik temelli olduğunu düşündüğüm için psikolojik yardım alacağım. Yani bir araştıracağım. Bu işin gerçekten halledebileceği psikiyatrist, psikolog, işte terapist, her neyse. Bir yardım alacağım zaten. Hep kafamda zaten bu vardı. Artık buna bu videoyu çektikten sonra şöyle bir şey de olabilir aslında. Yani burada bu problemi çeken arkadaşlar yorumlarda böyle bir fikir alışverişi yaparsak buradan faydalı bir şey çıkarabiliriz. Belki yani videonun başında böyle çözeceğiz falan diye geyik yaptım ama hakikaten böyle bir şey de varabilir. Çünkü bu hepimizin hayatını, çekenlerin hayatını gerçekten çok zorlaştıran bir şey. Şimdilik bu kadar. Aklıma başka bir şey gelmiyor. Bu kadar ya. Her şeyi söyledim bilmiyorum. Benim vücudum kendini kilitliyor. Yani bir kitle, nasıl anlatacağım onu bilmiyorum. Zihinsel olarak böyle bir kitleme şeyine giriyor. O stres vücuda yayılıyor ve o gün artık benim uyumam mümkün değil. Yani yapmadığım şey kalmıyor o sırada. Yemek yiyorum uykum gelsin diye. Bir tencere makarna yiyorum uykum gelsin diye. Duş alıyorum, şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum. Bir şeyler okuyorum, kitap okuyorum. 2 saat böyle gözlerimi kapalı tutuyorum falan. Ama vücut artık orada diyor ki boşuna tık uğraşma. Uyumayacağız. Uyumayacaksın diyor. Yani öyle bir kitleme modu var. Yine çekenlerin anlayacağı bir şey. Şimdilik aklıma bunlar geliyor. Kendi deneyimlerinizi ya da işte çözüm önerilerinizi varsa dilerseniz yorumlara yazın. Oradan böyle bir iletişim kuralım. Belki hakikaten birlikte bir çözüm buluruz. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.